Evet.
Dediğim gibi İstanbul özelinde baktığınız zaman İstanbul çok büyük bir artık metropol. Avrupa'daki birçok ülkeden daha büyük nüfusa sahip bir bölge. Orada olması aslında çok şaşırtıcı değil. Ankara nispeten daha kontrollü gördüğünüz gibi veriler de bunu gösteriyor zaten.
Evet. Hı hı.
Ama yine de tabii ki işin başındayız diyeyim.
Hı hı.
Artık dünya tarihinin unutamayacağı bir salgınla, pandemiyle karşı karşıyayız.
Evet.
Neredeyse 1 milyon kişi tüm dünyada enfekte ve maalesef de 50 bine ölüm rakamları ulaşmış durumda. Yani artık bir 100 yıl sonra bile bu pandemi dünyada konuşulacak.
Konuşuluyor olacak değil mi?
İnsanoğlu bunu hatırlayacak. Elbette ki bitecek. Bitmek de zorunda zaten. Bütün salgınlarda olduğu gibi bu da belli bir doygunluğa ulaştıktan sonra toplumun çoğunda antikor bağışıklık sistemini sağladıktan sonra görevini tamamlayıp normal mevsimsel bir etken olarak alacak.
Evet.
Burada aslında hep söyleniyor, ona bir vurgu yapmadan da geçemeyeceğim. Aşılar tabii ki çok önemli.
Hı hı.
Çok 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 önemli. Bakın şöyle söyleyeyim size, sadece önemini vurgulamak için çocuk felci hastalığını biz 98 yılından beri Türkiye'de bir tane bile görmedik.
Evet.
Ama şöyle düşünün, 4 yıl önce özellikle komşu ülkelerde çocuk felci vakaları vardı. Ancak Sağlık Bakanlığı ekiplerinin yoğun çabasıyla o bölgeler aşılanarak, bakın altını çiziyorum, Türkiye'ye bir vaka bile çıkmamasını sağlanmış oldu. Yani aşılar çok önemli ama şu an elimizde bir aşı hali hazırda yok.
Hı hı.
Çıkan aşı %100 koruyacak mı onu da bilmiyoruz.
Onu da bilmiyoruz aslında şu an. Evet.
Hayır, bilmiyoruz. Çıktı aşı, tabii ki mikroorganizma değişikliğe uğrarsa bütün yaptığınız işler boşa gidebilir. Yeni bir aşının çıkması Aralık'tan önce olmayacak. Belki salgın Aralık'a, Ocağa kadar devam edecek ama devam etmesi önemli değil. Bizim o pike bir an içerisinde ulaşmamamız gerekiyor. Sağlık sistemimizi çok fazla düzensiz bir hale getirmememiz gerekiyor.
Evet, değil mi? O noktaya gelmememiz gerekiyor.
Bunun içinde hocam söyledi biraz evvel, değişik yöntemler vardır burada. Ama şunun altını çizmeden geçemeyeceğim.
Hı.
Almanya çok iyi gidiyordu hakikaten. Son 3 gündür Almanya'da sıkıntılar yaşamaya başladı.
Evet. Evet.
80 bine vaka sayısı ulaştı. Ölümler de son günlerde artmaya başladı. Tüm dünyayı dediğim gibi etkisi altına alan ve yoran bir etkenle karşı karşıyayız şu an.
Evet. Peki şu anda İstanbul'da bu kadar çok vaka olmasının sebebi ve şu aşamada İstanbul'da önümüzdeki günlerde ciddi bir karantina altına alınma veya sokağa çıkma yasağı kararı çıkabilir mi size göre?
Çağla Hanım, aslında bunların hepsi sürekli değerlendiriliyor. Yani ilk günden itibaren değerlendiriliyor.
Evet, mutlaka, mutlaka. Hani bir gelişme var mı bildiğiniz bir?
Tabii bölge bölge bakılıyor. Şimdi şöyle, aslında şöyle düşünebilirsiniz. Cumartesi günü alınan önlemler vardı. İnsanlara bir takım mesajlar verilmeye çalışıldı ve bu mesajın en önemli artık olayı şudur. Herkes, hepimiz, ben dahil herkes kendini potansiyel enfekte olarak saymalı.
Evet.
Bu ne demek? Bu niye önemli? Ben kendimi enfekte gibi düşüneceğim ki uzak duracağım insanlardan. Evde duracağım, yaklaşmayacağım, tokalaşmayacağım. Evde ya da biz mecbur çalışmak zorundayız. Hastanede daha az insanlarla bir araya geleceğim ki teması kırmamız gerekiyor. Şimdi bunu bugünkü rakamlarla görme şansımız yok.
Evet.
Testler yapılıyor, 15.000 oldukça iyi rakamlar.
Hı hı.
Güney Kore'yi hep güzel örnek olarak veriyoruz. Şu an Güney Kore'de de günlük 15.000 ile 20.000 arası test yapılıyor. Aslında rakamlar iyi, daha da artacak.
İyi.
Hocam da vurguladı.
Evet.
Ek başka testler de gelecektir. Ancak dediğim gibi sadece testler değil, genel anlamda herkesin dikkat etmesi gerekiyor. Eğer ki siz İstanbul için söyleyeceğim, bu rakamlar dediğim gibi bugünü gösteriyor. Cumartesiden önceki günleri gösteriyor.
Evet, evet.
Cumartesi günden sonra aldığımız önlemleri şu an daha göstermiyor bize rakamlar. Bu bize daha çok haftaya gösterecek.
Gösterecek.
Aldığımız önlemler ne durumda acaba? Hala artıyorsa elbette ki karar vericiler bu konuda değerlendirme yapacaklardır diye düşünüyorum.